Çin yatırım adı altında ülkeleri borç tuzağına mı düşürüyor? Çin'in dünyada borç veren ülkeler arasında ilk sırada yer aldığını biliyoruz. Öyle ki Çin devleti idaresindeki şirketler sözde yatırım bahanesiyle özellikle de yoksul ve borçlarını ödemekte zorlanan ülkeleri hedef alıyor. Hedefindeki ülkeleri ekonomik olarak etkisi altına almak içinse uyguladığı yatırım tuzaklarını kullanarak sessizce ilerliyor. Kulak verelim. Çin hükümeti son 5 yılda Afrika ülkelerine 150 milyar dolardan fazla borç verdi. Böylece borcunu ödeyemeyen ülkelerin limanları, madenleri ve üsleri Çin'in eline geçmeye başladı. Sadece Güney Afrika Cumhuriyeti'nin Çin'e yaklaşık 26 milyar dolar borcu bulunuyor. Kenya'da 2012'den itibaren Çin Exim Bank'tan 5,2 milyar dolardan fazla borç aldı. Çin ise Kenya'nın ödeyemediği borçlara karşılık ülkenin en önemli limanı olan Mombasa'ya el koydu. Çin'e 7,4 milyar dolar borcu olan Zambiya ödeyemediği borcu karşılığı Kenneth Kaunda Uluslararası Havalimanı'nı Çin hükümetine devretti. Çin'in yeni hedefi ise Demokratik Kongo Cumhuriyeti. Kongo Cumhuriyeti Çin'den 7 milyar dolarlık demiryolu projesi için sözde yatırım aldı. Nijerya'nın Çin'e 3,1 milyar, Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin ise toplamda 2,5 milyar dolar borcu bulunuyor. Özetle hedef aldığı ülkeleri yatırım ayağına borç tuzağına sürükleyen Çin, verdiği kredileri ödeyemeyen ülkelerin stratejik alanlarını bir bir işgal ediyor.